Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki kitabımız Sefiller. Kitabın yazarı Victor Hugo. Türü roman. Yayın evi Can Yayınları. İlk yayınlandığı yıl bin sekiz yüz altmış iki. Sayfa sayısı iki bin. Kitabın arka kapak bilgisiyle başlamak istiyorum. Yeryüzünde yasalar, gelenekler aracılığıyla uygarlık içinde yapay cehennemler yaratan ilahi yazgıyı uğursuz insanlar aracılığıyla da karıştıran bir toplum lanetlemesi oldukça çağımızın üç temel sorunu erkeğin yoksulluk yüzünden alçalması, kadının açlık yüzünden düşkünleşmesi, çocuğun cehalet yüzünden yeteneklerini geliştirememesi sorunları çözümlenmedikçe bazı bölgelerde toplumun insanları boğması mümkün oldukça başka bir deyişle ve daha geniş bir açıdan yeryüzünde cehalet, sefalet bulundukça bu gibi kitaplar faydasız olmayacaktır. Şu anda okuyucunun eli altında bulunan kitap, eksiklikleri, üstün veya zayıf tarafları ne olursa olsun bir baştan bir başa bütünü de teferruatlarında kötülükten iyiliğe, adaletsizlikten adalete, sahtelikten hakikate, geceden gündüze, ihtirastan vicdana, çürümüşlükten hayata, canavarlıktan vazifeye, cehennemden cennete, hiçlikten Allah'a doğru bir yürüyüştür. Çıkış noktası madde, vardığı nokta ruhtur. Başlangıçta canavar, sonuçta melektir. Kitabın özet bölümüyle devam etmek istiyorum. Dünyanın en ünlü romanlarından bir tanesi olan Fransız yazar Victor Hugo'nun ilk olarak bin sekiz yüz altmış iki yılında yayınlanan kitabı halen mükemmeliyetini korumaya devam etmektedir. Edebiyat dünyasının Rönesans etkisi yapan, herkesi derinden etkileyen kitap, dünyada mutlaka okunması gereken eserlerden bir tanesidir. Sefiller, bin sekiz yüz altmış iki yılında Fransızca olarak yayımlanmıştır. Eser, birden fazla ciltten ve birçok kitaptan oluşmaktadır. Toplam sayfa sayısı iki bin civarında olan eser, yıllar içinde kısaltılmış ve tek kitap haline getirilmiştir. Halen orijinal haliyle birden fazla kitap şeklinde de bulunabilmektedir.
Sefiller kitabının en önemli yanı içinde gerek dönemin gerekse günümüzün birçok duygusunu içinde barındırmasıdır. Victor Hugo, insan hayatındaki sefilliğin etkisini anlatırken insan hayatındaki hissedebildiği tüm duyguları kitaba yansıtmıştır. Bunun yanında günlük hayatımızı etkileyen ve özellikle kitabın yazıldığı dönemde insan hayatına yön veren din, siyaset, adalet, aşk ve birçok ögeyi de kitabına yansıtmıştır. Tüm bu detay ve bütünlük sonrası da kusursuz bir roman ortaya çıkmıştır. Victor Hugo, Sefiller kitabını yazarken kendi yaşadığı hikayelerden de esinlenmiş ve bazılarını kitaba birebir aktarmıştır. Kitabın baş karakteri olan Jean Valjean karakterini yazarken kendisine yardımcı olan eski bir mahkum fakat o zamanlar yardımsever bir iş adamı olan arkadaşından etkilenmiştir. Romanda geçtiği gibi bir hayat kadınını tutuklanmaktan kurtarmış ve ayaklanma hikayesinde olduğu gibi eşyalardan barikatlar yaparak direnen gençlere bizzat tanıklık etmiştir. Sefiller romanının konusu bin sekiz yüz on beş yılında başlar ve bin sekiz yüz otuz iki yılına kadar devam eder. Kitabın ana karakteri olan Jean Valjean, kız kardeşinin çocuğunu açlıktan kurtarmak için ekmek çalar. Fakat bu sırada yakalanır. Hırsızlık suçundan beş yıl mahkum olur. Fakat mahkumiyet sırasında tekrar kaçmaya çalıştığı için cezasını tamamlamasına tam on dokuz yıl kalır. Cezası bitip yeniden özgürlüğüne kavuştuğunda artık Jean Valjean çok farklı biridir. Yeniden hayata tutunmaya çalışır. Fakat eski bir mahkum olduğu için toplum tarafından dışlanır. Ne açlığını giderebilecek ekmek ne de soğuk günlerde ısınabilecek bir yer bulabilir. Sonunda yolu bir piskopos ile kesişir. Piskopos ona yemek ve yatacak yer sunar. Fakat gerek hapishane döneminde gerekse sonrasında yaşadıkları Jean Valjean'ın tüm duygularını yitirmesine neden olur. Piskoposa ait tüm gümüşleri çalarak kaçar. Fakat bu kadar yük ile yakalanması uzun sürmez ve suçunu onaylaması için piskoposun karşısına getirilir. Piskopos durumu görünce gümüşleri kendisinin verdiğini, hırsızlığın söz konusu olmadığını söyleyerek onun serbest bırakılmasını sağlar. Dahası ona iki gümüş şamdan daha verir ve karşılığında tek bir şey ister. Tüm bu gümüşleri iyi bir insan olma yolunda kullanmasını ister. Bu olay Jean Valjean'ın yok olan duygularını yeniden kazanmasını sağlar.
Yıllar geçer ve Jean Valjean sahte bir kişilik ile iş hayatına atılır ve çok başarılı olur. O artık zengindir ve kasabanın en yardımsever ve en sevilen kişilerinden birisidir. Fakat geçmişi onu takip etmeye devam eder ve onun gerçek kişiliğinden sadece polis şefi Javert şüphelenir. Fakat Jean Valjean ünvanı nedeniyle elinden bir şey gelmez. Bu zaman diliminde Jean Valjean'ın gelecek hayatını etkileyen bir kadın hayatına girer. Fantine ufak bir kızı olan fakir bir işçidir. Dönemin ahlak anlayışı babası belli olmayan bir çocuğa pek sıcak değildir. Bu yüzden işi kaybetmek zorunda kalır. Çocuğuna yemek sunabilmek için her şeyi yapmaya hazırdır. Ve ahlak anlayışı nedeniyle dışlanan kadın yine ahlak anlayışı nedeniyle hayat kadınlığına sürüklenir. Günün birinde tutuklanma tehlikesine karşı onu Jean Valjean kurtarır ve hastaneye yatırır. Fakat Fantine yaşadıklarına daha fazla dayanamaz ve ölür. Jean Valjean'dan kızına sahip çıkmasını ister. Jean Valjean'ın hayatı temiz kalbi nedeniyle bir kez daha değişir. Kendisine benzeyen ve Jean Valjean olduğu iddiasıyla masum biri tutuklanır. Kendi yerine başkasının tutuklanmasını vicdanına sığdıramaz ve gerçek kimliğini açıklar. Fakat Fantine verdiği sözü yerine getirebilmek için bir kez daha kaçar ve Cosette'yi himayesi altına alarak yeni bir hayata başlar. Yıllar tekrar ileri sarar ve Cosette artık büyümüş, güzel bir kız olmuştur. Jean Valjean kaçak hayatına bir şekilde devam eder. Fakat polis şefi Javert peşini bırakmaz. Cosette Marius adında gence aşık olur. Fakat Javert, Jean Valjean'ın izini bulunca birbirlerinden ayrılmak zorunda kalırlar. Bu sırada ihtilal başlar ve Marius ayaklananların arasında yer alır. Ayaklanma sırasında Javert yakalanır ve esir düşer. İdam edileceği zaman Jean Valjean ortaya çıkar ve idam etme görevi ona verilir. Jean Valjean, Javert'in kaçmasına izin verir. Bu sırada ihtilal sert bir şekilde bastırılır ve Marius yaralanır. Onu ölümden ise yine Jean Valjean kurtarır. Marius'un tüm arkadaşları öldürülür. Ve Jean Valjean yaralı Marius'u hastaneye götürürken Javert'e yakalanır.
Fakat Jean Valjean ölümü göze alarak Marius'u hastaneye götürür ve Javert hiçbir şey yapamaz. Bunun üzerine görevini yerine getiremediği ve duygularını işine karıştırdığı için intihar eder. Marius iyileşir ve Cosette ile evlenir. Jean Valjean, Javert'e verdiği sözü tutarak teslim olmaya gider. Fakat Javert'in öldüğünü öğrenir. Bir süre sonra kendisi de hayata veda eder. Bir zamanlar Piskopos'un ona hediye ettiği iki şamdanı yanından hiç ayırmamıştır. Ve öldükten sonra da şamdanlar mezarının başucuna konur. Sefiller, kitap okumayı seven ya da sevmeyen herkesin okuması gereken tam bir klasiktir. Duygusal yoğunluğu nedeniyle yediden yetmişe herkesi etkilemeyi başarmıştır. Bu yüzden yıllar içinde hiç unutulmamış birçok film, dizi, tiyatro ve esere dönüştürülerek tekrar tekrar karşımıza çıkmıştır. Kitabı arkadaşlar okumanızı tavsiye ediyorum. Ee, gerçekten başyapıt. Umarım ilerleyen zamanlarda kitabı temin eder ve okuma fırsatınız olur. Kitaptan küçük bir kısıt okumayı istiyorum. Jean Valjean baş karakter, Javert, Jean Valjean'ın peşini bırakmayan polis şefi, Fantine, işten kovulunca hayat kadını olan Jean Valjean'ın tutuklanmasından kurtardığı kadın, Jean Valjean'ın daha sonra evlat edineceği Cosette'nin annesidir. Cosette, Fantine'nin kızı, Jean Valjean'ın himayesine aldığı kız çocuğudur. Marius, Cosette'nin aşık olduğu genç, ayaklanmaya katıldığı da Jean Valjean tarafından kurtarılmıştır. Thénardier ve Madame, Cosette'nin sözde ailesi olduğunu iddia eden sahtekar ikilidir. Kitabın içeriğinde bununla ilgili bölümleri de okuyabilirsiniz. E, mükemmel bir klasik olduğunu okurken daha iyi anlayacaksınız. Umarım kitabı okuma fırsatınız olur. Şimdiden iyi okumalar diliyorum. Teşekkürler.